Merhabalar, nasılsınız? Ee, umarım iyisinizdir. Ee, A Y T Matematikle ilgili e, kullanacağım şeyleri göstereceğim, kaynakları göstereceğim. Ee, biliyorsunuz hani e, büyük ihtimalle A Y T Matematiği e, çarşamba ya da perşembe günü başlamayı düşünüyorum. Fonksiyonlar e, o güne kadar biter büyük ihtimal. Fonksiyonlar bittiği anda A Y T Matematiğe başlayacağım zaten. O zaman videoyu çok uzatmadan başlatayım. Ee, şöyle Mert Hoca'nın V D D'si var. Mert Hoca'nın V D D'siyle ilerleyeceğim. Ee, böyle yani çok da uzatacak bir şey yok. Ee, bak burada fasiküller var. Geçen sene almıştım bunları. Ee, integral fasikülü var. Türev fasikülü var. Trigo fasikülü var. Ama bunları geçen sene aldım dediğim gibi yani. Elimden geldiği kadar çözmeye çalışacağım. E, Apotemi'nin türev fasikülü var. Gene geçen sene almıştım. Bu sene almadım. E, Trigo'yu bu sene aldım. Trigonometri fasikülü var. E, böyle yani trigonometri fasikülü ile ilerleyeceğim. Ama bunu kesinlikle çözeceğim yani. Bundan eminim. Bunu kesin çözeceğim. Ee, Soner Akıncı'nın A Y T V D D'si var. Bunu bugün aldım. Ee, V D D'de şey ben iki hoca ile ilerleyeceğim. Ee, Mert Hoca ve Soner Akıncı ile ilerleyeceğim. Ee, umarım bana faydası dokunur. Ee, bu da böyleydi. Güzel bir kitap ya. Hocayı da seviyorum. Öyle koyalım. Ee, A Y T Matematik'te orijinal çözeceğim. Ee, üç D çözeceğim. Metin çözeceğim. Bir de üç dört beş çözeceğim. Böyle İnşallah umarım bunları e, verimli bir şekilde kullanabiliriz. Ee, böyle videoyu çok uzatmayacağım. Kullanacağım şeyleri göstereceğim uf- ufak olarak. E, bugün de bir de bir tane geometri denemesi almıştım toprağın. Ee, yani geometri öyle yani çözmemiz lazım. Geometri, T Y T, A Y T geometriyi bitirdiğimiz zaman bunu da çözeriz. Öyle çok da uzun bir video olmasın. E, kendinize iyi bakın.